Geçirgen bağırsak sendromu, bağırsaktaki dengesizlik nedeniyle ortaya çıkan ve bağırsak duvarının geçirgenliğinin artmasıyla karakterize edilen bir durumdur. Normalde bağırsaklarımızda bulunan faydalı bakteriler bir nevi koruyucu askerler gibi bağırsak duvarına dizilerek zararlı olan bakterilerin kana karışmasını engellerler. Ancak çeşitli nedenlerle faydalı bakteri miktarı azalır ve bağırsak duvarında boşluklar oluşur. Bu boşluklardan zararlı bakteriler, virüs, mantar, ağır metal gibi toksinler kana karışırken kana karışması gereken vitaminler ve mineraller ise dışkıya karışır. Geçirgen bağırsak sendromuna yol açan nedenler arasında aşırı stres, kimyasal ilaç kullanımı, beslenmeye dikkat etmeme gibi faktörler bulunur. Bu durum sonucunda kişilerde kabızlık, ishal, halsizlik, yorgunluk, uyku problemleri, eklem ağrıları, zihin bulanıklığı, sinir stres, anksiyete, panik atak, ağız kokusu, saç dökülmesi, kadınlarda ise vajinal akıntı, koku, mantar, adet döneminde düzensizlik gibi birçok rahatsızlık ortaya çıkar. Genellikle yapılan kolonoskopi gibi yöntemlerde bu durumun teşhisi zor olabilir. Çünkü bağırsaktaki bakteri dengesizliği kamerada görünmez. Bu nedenle kişiler genellikle psikiyatriye yönlendirilir. Ancak bu durumlarda, bu şikayetlerde bütünleyici tedavi yaklaşımları daha etkili olabilir. Bütünleyici tedavi, bağırsak sağlığını destekleyen yöntemlerle bu süreci hızlandırmak mümkündür. Bağırsak duvarını onararak geçirgenliği azaltmaya yardımcı olan yöntemlerle, yani bütünleyici tedaviyle bağırsak florasını dengeleyerek sindirim sisteminin daha sağlıklı çalışmasını sağlayabiliriz. Herkese sağlıklı günler dileriz.